B. Baba Abriz'in Adem Aleyhisselam'ın çamuruna su dökmesi ruhi iledir. Batılın hiçbir suretle doğruluğu yoktur. Batın için hallerin hasıl olması vardır. O ahvalin ilmi yoktur. Hasıl olmakla anlaşılır. Eğer zahir olmasaydı bilmek ve ayırmak yolu açılmazdı. Batının tasfiyesine münafi olan, temizlenmesine mani olan her şeyi düşman kabul etmek gerekir. Batına, kalbe meşgul olup zahiri terk eden, zahirin bedenin yapacağı emirleri terk eden mülhittir ve ahvali halleri istidraçtır. Batının imdadı olmaksızın ahkâm-ı İslamiye ile süslenmek güçtür. Bâgîler ile kıtal, savaş, farzdır. Bayezid-i Subhani Sübhânî kavlinin manası, hakkı tenzihtir. Kendini tenzih değildir. Bayezid-i Subhani sözü, tasavvuf yolunda kemale ulaşmadan söylenmiştir. Daha sonra kemale ulaştı. Bayezid-i Bistami'nin sübhani kavli hallerin galebesinden dolayı olduğundan mazurdur. Affedilip mesul olmaz. Bayezid-i Bistami buyurur ki: Arş ve arşta olan şeyler Arif'in kalbinin bir köşesine konsa kalbin genişliğinden dolayı hissetmez. Burada arşın misallerini arş üzere hükmeylemiştir putperest olan aslında kendine tapmaktadır. İslamiyet garip olarak başladı, garip olarak döner. Gariplere müjdeler olsun. Hadisi i şerif. Bidat dalalettir. Her ne ki benden sonra olursa merduttur. Reddedilir. Hadisi i şerif. Bidat ehlinin aslı dokuzdur. Hariciler, Şia, Mutezile, Mürciye, Müşebbihe, Cehmiye, Dırariye, Necariye, Kilabiye olup cümlesi Esap ve Tabiin ve fükahâ-yı Seb'anın vefatından sonra açığa çıktılar. Gunye. Bidat ehlinin en kötüsü Eshab-ı Resule, Eshab-ı Kirama buz üzere olanlardır bid'at ehline hürmet göstermek, İslam'ın yıkılmasına yardım etmektir. Bu ise, amelin boşa gitmesine sebep olur. Bid'atten içtinap kaçınmak lazımdır. Bid'atin terki, sünnetin işlenmesinden daha iyidir. Bid'at, sünneti ortadan kaldırıyor ise, bid'at-ı seyyiye. Sünnetten sakit ise, ortadan kaldırmıyor ise, Bidat-ı hasenedir. İkisi de dalalettir. Bidat-ı hasene dahi olsa sünnetin kalkmasına sebep olur. Bidat ehli sohbetinin fesadı kafir sohbetinin fesadından daha ziyadedir. Bidat yayılıp zulmeti alemi kuşatmıştır. Berahime. Berehmenler hakkında izah. Bast ilerlemek ve kabz durmak bu tarikte yolda uçulan kanattır. Kabz ile üzgün ve bast ile sevinçli olmayalar. Basit ve mürekkep cisimlerin cümlesi, her ne var ise cümlesi, Hak Subhanehu'nun icadıyla mevcuttur ve Adem'den vücuda gelmiştir. Bir i peygamberi her zamanda her memlekete vaki olmuştur. Bekayı şey, vücudu şeyin zamanı sani ve salisinde, ilah maşallah Allah istikrarından ibarettir. Bekabillah, bekabillah hasıl olmadan önce devamlı huzur mümkün değildir. Bilal'in sin harfi indallah Allahü Teala indinde şindir. Belanın kalkmasına dua edip af ve afiyeti rica ederiz. Belanın kalkmasını arif kimse istemez. Zira arif belaları mahbubtan bilir ve onun muradı olduğunu düşünür. Onun define nasıl talip olur? Sureta yani görünüşte duayı diliyle söylese de dua emrine uymak içindir. Aslında hiç talip değildir. Her beladan lezzet duyar. Belalara sabr, kazaya rıza ve taatta sebat ve masiyetlerden içtinap, kaçınmak lazımdır. Beladan güç yettiği kadar ve kudreti miktarı içtinap edeler ki, kaçınalar ki, el firaru mimma la yutaku min sünenil mürselin. Takat getirilemeyen şeyden firar, kaçmak, peygamberlerin adetleridir. Bir beldede bilinen adetler dini delil olamaz. Bir şeyin caiz olmasına delil olan eskiden beri devam ede gelen bütün beldelerin adetlerinin icmalarıdır. Bühtan ve iftira zem edilen sıfatların en kötüsüdür. Bu iki sıfat yalanı içine aldığı içindir ki bütün dinlerde haramdır. Beytil Mukaddes'teki Sahratullah'ın taşın kemalatı kemalatı Kâbe'ye dahildir. Biçun ve biçu negi tabiri leyse kemislihi şeyün ona benzeyen hiçbir şey yoktur. Ayet-i kerimesinin Farisi tercümesidir. Biçun'den akl ile anlaşılamayandan ibareti çün ile bahsetmek aynı küfr ve ilhattır. Akl ile anlaşılamayanı, akl ile anlaşılanlar ile anlatmak, küfür ve ilhattır. biat ı Nisa, kadınların biati, yalnız söze bağlıydı, sözle Resulullah'ın mübarek eli, biat eden kadınların eline dokunmadı. Kötülenmiş sıfatlar ve kötü huylar, erkeklere nisbetle, kadınlarda daha çok olduğundan, biat şartları erkeklerden daha çok oldu. Biatür Rıdvan'da, biat bi edenlerin cümlesinden Allahü Teala razıdır. Cümlesi ehli cennettir. Biatür Rıdvan ehli mutlaka ehli cennettir.